Külkedisi. Evvel zaman içinde uzak bir ülkede çok zengin bir adam yaşarmış. Bu adam karısı ölünce yeniden evlenmiş. Bu ikinci karısı gelmiş geçmiş en gururlu, en kibirli kadınmış. Tıpkı kendisine benzeyen iki de kızı varmış. Adamın da ölen karısından bir kızı varmış. Ama bu kız dünyanın en tatlı, en iyi huylu kızıymış. Tıpkı ölen annesi gibi. Daha düğün biter bitmez üvey anne tüm kötülüklerini ortaya dökmeye başlamış. Kendi kızlarının kötü yanlarını büsbütün ortaya çıkardığı için üvey kızının iyiliğini hiç çekemiyormuş. Evin en berbat işlerini ona yaptırıyorlarmış. Bulaşıkları o yıkıyor. Tüm evi o silip süpürüyormuş. Kız kardeşleri çok güzel odalarda, kuş tüyü yataklarda yatarken o tavan arasının bir köşeciğinde içi saman dolu eski püskü bir döşekte yatıp kalkıyormuş. Zavallı kızcağız tüm bunlara sabırla katlanır, babasına bile tek bir kelime söylemezmiş. Darılacağından korkarmış babasının. Çünkü üvey annesinin etkisi altında kaldığının farkındaymış. Bu kızcağız ne zaman işini bitirse ocağın yanına gidip küllerin üstüne otururmuş hemen. O yüzden de kendisine Külkedisi adını takmışlar. Kül kedisinin yırtık, pırtık, eski, püskü giysilerine karşılık kız kardeşlerinin göz kamaştırıcı giysileri varmış. Ama ne giyerlerse giysinler kül kedisi yine onlardan yüz kat daha güzelmiş. Günlerden bir gün kralın oğlu bir balo düzenlemeye karar vermiş. Tüm soylular, zenginler davetliymiş bu baloya. Kül kedisinin kız kardeşleri de davet edilmişler. Eh, artık keyiflerine diyecek yokmuş doğrusu. Hemen hazırlığa başlamışlar. Kendilerine en çok yakışacak elbiseleri seçmekten başka bir şeyle ilgilenmez olmuşlar. Olan kül kedisine olmuş yine. Öyle ya, kardeşlerinin çamaşırlarını ütülemek, kolalamak hep onun işiymiş. Ötekiler baloda neler giyeceklerini konuşuyorlarmış yalnız başka bir iş yaptıkları yokmuş. Büyük kız, ben kırmızı kadife elbisemi giyeceğim, beline de İngiliz dantelinden kuşağımı takacağım diyormuş. Ben de her zamanki eteğimi giyeceğim diyormuş öteki. Ama bunun yanı sıra sırma işlemeli mantomu giyip de elmas işlemeli başlığımı da takacağım. Pek göz alıcı şeylerdir bunlar demiş. En iyi berberi çağırmışlar, yeni takılar almışlar. Hazırlıkları sırasında sık sık kül kedisini çağırıp fikrini sormuşlar. Çünkü onun ne kadar zevkli olduğunun farkındalarmış.
Külkedisi elinden geldiğince akıl vermiş onlara. Üstelik saçlarını düzeltmeyi bile önermiş. Kızlar pek sevinmişler buna. Külkedisi kızların saçlarını taraya dursun, onların da çeneleri işliyormuş. Külkedisi, sen de baloya gitmek ister miydin? Hoşuna gider miydi? Diye sormuşlar. Ah demiş külkedisi, sizler benimle eğleniyorsunuz. Ben öyle yerlere nasıl giderim ki? Sahi hakkın var demiş kız kardeşleri de. Baloda bir külkedisi görenler kim bilir ne gülerler. <laughs> Kül kedisinin yerinde bir başkası olsa onlara çok sinirlenir, saçlarını kuşa benzetirmiş. Ama bizim kül kedisi çok iyi yürekliymiş. Kardeşlerinin saçlarını en güzel şekilde taramış. Kızlar iki gün boyunca ne bir şey yemişler ne de içmişler. Öylesine uçuyorlarmış ki sevinçten. Belleri daha da ince görünsün diye sıka sıka on ikiden fazla kuşak koparmışlar. Aynanın önünden ayrılmaz olmuşlar. En sonunda balo günü gelmiş, kızlar neşeyle arabaya binip gitmişler. Külkedisi de araba gözden kayboluncaya dek bakmış durmuş arkalarından. Sonra da hüngür hüngür ağlamaya başlamış. <laughs> O sırada kül kedisinin yanına gelen süt annesi onu böyle gözyaşları içinde görünce neden ağladığını sormuş. <laughs> Ben de, ben de <laughs> diye hıçkırmış. Külkedisi ama öylesine ağlıyormuş ki lafın arkasını getiremiyormuş. Kül kedisinin süt annesi aslında bir periymiş. Hmm, demiş ki, sen de baloya gitmek isterdin değil mi? Ah, evet demiş kül kedisi içini çekerek. <laughs> Pekala demiş süt anne, ağlamayı kesersen seni baloya yollayacağım. Kül kedisini odasına götürmüş ve demiş ki, koş bahçeden bana bir bal kabağı getir. Aslında ağlamayı kesersen seni baloya yollayacağım demek yerine lütfen ağlama ben seni baloya yollayacağım dese daha iyi olurdu değil mi? Masalımıza devam ediyoruz. Kül kedisi hemen bahçeye girmiş, bulabildiği en güzel kabağı koparmış, süt annesine götürmüş. Bir bal kabağının onu nasıl olup da baloya götürebileceğini bir türlü anlayamıyormuş. Süt anne bal kabağını bir güzel oymuş, sonra da değneğini bir vurmuş, bal kabağı hemen pırıl pırıl yaldızlı güzel bir araba oluvermiş. Sonra gidip fare kapanına bakmış, altı tane canlı fındık faresi varmış kapanda. Süt anne kül kedisine kapanın kapağını biraz aralamasını söylemiş. Her çıkan fareye değneğinin ucuyla bir dokunuyor, fare de yağız bir at oluveriyormuş hemen. Böylece altı tane at ortaya çıkmış. Arabayı çekmek için bu atlar. Ama süt anne arabacıyı neyle yapacağını bilemiyormuş, düşünüp duruyormuş.
Gidip öteki kapana bir bakayım demiş kül kedisi. İri bir fare varsa onu da arabacı yaparız. Üç tane kocaman fare bulmuş getirmiş. Süt anne farelerin en pos bıyıklısını seçmiş. Değneğiyle dokununca fare iri yarı bir arabacı oluvermiş. Bıyıklarına da diyecek yokmuş doğrusu. Sonra süt anne kül kedisini bahçeye yollamış yine. Bahçıvanın kovasının altında altı tane kertenkele olacak. Onları da al getir demiş. Perinin değneğiyle kertenkeleler de altı uşak haline gelivermişler. Sırmalı elbiseleri içinde arabanın arkasına öyle bir kurulmuşlar ki gören ömürlerini araba arkasında geçirmişler sanırmış. Süt anne kül kedisine dönmüş. İşte demiş, baloya gitmen için her şey tamam. Keyfin yerinde mi şimdi? Evet ama bu eski püskü elbiseyle mi gideceğim baloya? Süt anne demiş kül kedisi de. Süt anne sihirli değneğini bu kez de kül kedisine dokundurmuş. Değnek dokunur dokunmaz kül kedisinin giysisi simden, ipekten dokunmuş, incilerle, elmaslarla işlenmiş göz kamaştırıcı bir elbise oluvermiş. En sonunda süt anne bir çift cam terlik vermiş kül kedisine. Bunlar dünyanın en güzel terlikleriymiş. Kül kedisi böylece giyinip kuşandıktan sonra arabaya binmiş. Ayrılmadan önce süt annesi ne olursa olsun gece yarısından önce dönmesini tembih etmiş. Eğer gece yarısını bir dakika bile geçecek olursa arabanın gene kabağı at, atların fareye, uşakların kertenkeleye, elbisenin de eski haline döneceğini söylemiş. Kül kedisi zamanında döneceğine söz vermiş. Saraya doğru yola çıkmış. Sevinçten uçuyormuş. Sarayın uşakları hiç kimsenin tanımadığı çok güzel bir prensesin geldiğini haber vermişler prense. Prens merakla konuğunu karşılamaya koşmuş. Arabadan inmesine yardım etmiş. Sonra koluna girip balo salonuna götürmüş onu. Kül kedisi içeri girer girmez ortalığı büyük bir sessizlik kaplamış. Dans edenler durmuşlar, çalgılar çalmaz olmuş. Herkes bu yabancı prensesin güzelliğini seyredalmış hayranlıkla. İçten içe mırıltılar duyuluyormuş yani. Ah ne kadar güzel, ne kadar güzel. Kral bile çok yaşlı olduğu halde bakmaktan kendini alamıyormuş bu güzelliği. Kraliçenin kulağına eğilip çoktandır böylesine güzel, böylesine sevimli bir kız görmediğini söylemiş. Bütün kadınlar kül kedisinin saç biçimini, elbisesini inceliyorlarmış dikkatle. Hemen ertesi gün saçlarını böyle yaptırmaya, bunun gibi elbiseler diktirmeye Can atıyorlarmış. Yeter ki bunca güzel kumaşlar, bunca usta terziler, berberler bulunabilsin. Prens güzel konuğunu baş köşeye oturtmuş, sonra da dansa kaldırmış. Öylesine güzel dans etmiş ki herkes ona büsbütün hayran kalmış. Derken büyük bir sofra hazırlanmış. Prensin aklı fikri kül kedisindeymiş. Onu seyretmeye öyle dalmış ki ağzına lokma koymamış. Kül kedisi gidip kardeşlerinin yanına oturmuş. Çok iyi davranmış onlara. Prensin kendisine sunduğu portakalları, muzları onlarla paylaşmış. Kızlar o ana dek meyveleri hiç görmediklerinden çok şaşırmışlar. Bu tanımadıkları prensesin kendileriyle bunca ilgilenmesine de pek sevinmişler doğrusu. Zaman böylece tatlı tatlı akıp geçerken saatin on bir buçuğu vurduğunu duymuş kül kedisi. Kalkmış, herkesi incelikle selamlamış ve çabucak dışarı süzülmüş. Eve döner dönmez süt annesini bulup teşekkür etmiş. Sarayda ertesi gün de bir balo verileceğini, prensin kendisini mutlaka beklediğini anlatmış. Eh, kül kedisi de mutlaka gitmek istiyormuş elbette. O süt annesine baloda olup bitenleri anlata dursun. Kız kardeşleri de balodan dönmüşler, kapıyı çalmışlar, kül kedisine, kül kedisi de gidip açmış. Amma da geç döndünüz demiş, sanki yeni uyanmış gibi gerilmiş, gözlerini ovuşturmuş. Oysa onlardan ayrılalı beri aklının ucundan bile geçmemişmiş uyumak. Baloya gelmiş olsaydın hiç canın sıkılmazdı demiş kızlardan birisi. Ah, görmeliydin. Gelmiş geçmiş prenseslerin en güzeli geldi baloya. Hem bize çok iyi davrandı. Portakallar, muzlar verdi demiş diğeri. Kül kedisi sevincinden uçuyormuş. Bu güzel prensesin adını sormuş. Kızlar bunu hiç kimsenin bilmediğini, prensin de bu yüzden çok üzgün olduğunu söylemişler. Bu prensesin kim olduğunu öğrenebilmek için varını yoğunu vermeye razıymış prens. Kül kedisi için için gülerek demiş ki, demek bu kadar güzeldi ha, ne mutlu size, ne yazık ki ben onu hiç göremem, değil mi? O gün giydiğiniz sarı elbisenizi bir gün için bana verseniz de. Kız onun lafını ağzına tıkamış. Ha, ben de tam bunu düşünüyordum demiş. Ben deli miyim ki elbisemi senin gibi pasaklı bir kül kedisine vereyim? Kül kedisi de başka türlü bir cevap beklemiyormuş zaten. Ertesi gün iki kız kardeş yine baloya gitmişler. Arkalarından kül kedisi de gitmiş. Hem bu kez ilkinden daha da göz kamaştırıcıymış. Prens hiç yanından ayrılmamış. Kül kedisini eğlendirmek için elinden geleni yapmış. Başarmış da doğrusu. Kül kedisi öyle eğleniyormuş ki süt annesinin tembihini unutmuş. O gece yarısına daha çok var. Sana O gece yarısına daha çok var sana dursun. Saat birden on ikiyi çalmaya başlamamış mı? Ok gibi fırlamış kül kedisi yerinden ve bir ceylan gibi kaçmış gitmiş. Prens de ardından koşmuş ama boşuna. Yakalayamamış onu. Çaresizlik içinde saraya dönerken merdivenlerde parlayan bir şey görmüş. Eğilip bakmış. Kül kedisinin o güzelim cam terliklerinin tekiymiş bu. Telaşla kaçarken ayağından düşürmüş meğer. Prens özenle almış bu eşsiz terliği yerden. Kül kedisi soluk soluğa dönmüş eve. Ne araba, ne atlar, ne uşaklar, ne de o güzelim elbiseden eser kalmış. Yalnız cam terliklerin teki duruyormuş. Geride bir tek cam terlik kalmış. Prens bahçe kapısındaki nöbetçilere bir prensesin çıktığını gördünüz mü diye sormuş. Onlar da üstü başı çok perişan bir köylü kızdan başka kimseyi görmediklerini söylemişler. İki kardeş balodan dönünce kül kedisi yine sormuş. İyi eğlendiniz mi? O güzel prenses gene orada mıydı demiş. Onlar da evet demişler ama saat gece yarısını çalarken birdenbire kaçıp gitti. Öyle telaşlıydı ki cam terliklerinden birini düşürdü. Prens onu aldı ve balo bitinceye dek o eşsiz terliği seyretti durdu. Bu terliğin sahibine deli gibi tutulduğu kuşkusuz. Kızlar haklıymış. Birkaç gün sonra prens davullar çaldırarak tüm ülkeye duyurmuş. Bu cam terlik kimin ayağına uyarsa onunla evlenecekmiş. İlk önce ülkedeki tüm prenseslere, sonra da ne kadar soylu, zengin genç kız varsa hepsine denemişler ama boşuna. En sonunda terlik kül kedisinin evine getirilmiş. Kız kardeşlerin ikisi de umut içinde denemişler. Ayaklarına sığdırabilmek için ellerinden geleni yapmışlar ama onların umutları da boşa gitmiş. Kül kedisi onları seyrederken terliğini tanımış. Bir de ben deneyeyim, bakalım uyuyacak mı demiş gülerek. Üvey annesi ve kız kardeşleri kül kedisiyle eğlenmeye başlamışlar. Hah, hiçbir prensese uymamış da bir kül kedisine mi uyacak? O pis ayaklarını nasıl sokacaksın bu güzelim terliğe demişler. Ama terliği getiren saray adamı kül kedisine dikkatle bakmış. Ne kadar güzel olduğunu görünce denemek onun da hakkı demiş. Terliği bütün kızlara giydirmek için emir aldım. Kül kedisini oturtmuş.
Ve terliği minicik ayağına geçirmiş. Bir de bakmışlar ki ayak terliğe kolaycık girmiş. Cam terlik tam da bu ayak için yapıldığını belli ediyor. Her zamankinden çok ışıldıyormuş. Üvey anne ve kızları şaşırmışlar bu işe. Hele kül kedisi terliğin öbür tekini de çıkarıp giyince büsbütün artmış şaşkınlıkları. Tam o sırada süt anne de çıka gelmiş. Değneğini kül kedisinin cebine dokundurmuş. Baloda giydiklerinden de güzel olmuş bu yeni elbise. O zaman kız kardeşleri baloda gördükleri güzel kızın kim olduğunu anlamışlar. Kül kedisinin ayaklarına kapanıp özür dilemişler. Adamları cam terliğin sahibini bulup getirince prens çok mutlu olmuş. Görkemli bir düğünle evlenmişler. Ve prens ve kül kedisi birlikte sonsuza dek mutlu yaşamışlar.